Yolu yürürken, Rabbimize yani teslim olurken, takdirine boyun bükerken, her emrine karşılık işittik ve itaat ettik derken, tabi Allah ayet-i kerimede selat ve sabır ile Allah'tan isteyin. Sabretmesi gerekir, dayanması gerekir. Tecelli eder. Hakikat tecelli eder. Ortaya çıkar. Kim olduğunu anlar. Ama dayanması gerekir. Elmas da kömürdendir. Kömür çok ağır baskıya maruz kalınca elmas oluyor. Maden aynı maden. Ağır baskıya maruz kalınca tabii o da dayanmıştır. Elmas olmuştur. İnsan da öyledir. Sabretmezse hiçbir şey olmaz. Onun için hayat baştan sona aynı zamanda sabrı gerektiriyor. Allah sizi birbirinizle imtihana tabi tutar. Hanginiz sabredersiniz diye. Evet, birbirimizle imtihana tabi tutar. Şeytanla imtihana tabi tutar. Dünyayla, varlıkla, yoklukla imtihana tabi tutar. Malımızla, canımızla, evladımızla, işimizle, ticaretimizle, her şeyle imtihana tabi tutarım dedi. İmtihan yeri. Yani ağlayıp sızlamaya gerek var mıdır? Feryat etmeye gerek var mıdır? Ne demek lazım? İnsanın kendi kendisine sakin ol. Ne oluyor? Sen, seni yaratan Rabbinin huzurunda değil misin? O seninle beraber değil midir? O seni görüyor mu? Seni işitiyor mu? Seni senden daha iyi biliyor mu? Neye ihtiyacın olduğunu biliyor mu? Onun bilmediği bir şey var mıdır? O sana senden daha rahmet sahibi değil midir? Seni senden daha çok seviyor. Senin bilmediklerini o biliyor. O seni ebedi bir hayat için hazırlamış. Hem de ayet-i kerimede buyurduğu gibi hiç bilmediğiniz bir alemde sizi yeniden yaratacağız, var edeceğiz. Hiç bilmediğiniz bir alem. Senin hiç bilmediğin bir alemi senin için hazırlamış. Bilmediğin bir alemse hayal bile edemezsin, düşünemezsin. Zahiri olarak evet, Rabbimiz haber veriyor, haberdar ediyor bir şeylerden ama bir de hiç haberdar etmediği şeyler vardır. Haberdar edince sanki biliyor muyuz? Yok. Resulullah Efendimiz miraca gitti. E ne var orada? Herhalde kendi kendimize bir şey hayal ederiz. Ama ne gördüğünü, ne yaşadığını bir tek o biliyor.
Hakikat öyledir. Ama böyle üç kuruşa tenezzül edip, üç kuruş deyince böyle bir avuç toprağa tenezzül edip bu dünya hayatı için böyle feryat etmek, isyan etmek, sanki bütün hayat buradan ibaretmiş gibi. Burası ahiretin tarlası. Burada, bu tarlada senin büyümen lazım. Sen yaptıklarınla ya büyüyorsun, ya Allah'ın nuruyla nurlanıyorsun, Allah'ın güzelliğiyle güzelleşiyorsun, Allah'ın güzelliği sende tecelli ediyor, ya da sana verdiğini de, sermayeyi de, o güzelliği de, fıtratını da bozuyor ve kaybediyorsun. Burası senin büyümen içindir yani. İnsanın büyümesi içindir. Kendimizi tanıyacaksak bu böyledir. Rabbim beni büyütüyor, beni eğitiyor, bana öğretiyor. Kendini bana tanıtıyor, bana şehadet ettiriyor, beni şahit kılıyor. Kendine şahit kılıyor. Ne yana dönersen dön, Rabbinin veçhi oradadır. Bütün olaylarda, meselelerde Rabbimiz kendisine şahit kılıyor, El Esmaül Hüsna'sına şahit kılıyor. Tanıdın, anladın. Bu durumda o güzellik sana tecelli eder ve sen ona evet, halife oluyorsun. Onun güzelliği oluyorsun.